Selamünaleyküm dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki serisindeyiz arkadaşlar. Üçüncü videomuza hoş geldiniz. Ee, şöyle abi bir kendime tır aldım. Sabah video çekmiştim ama biraz e, video rezalet oldu abi. Biraz YouTube'un azizliğine uğradık. O yüzden şöyle tırımı hemen hızlı bir şekilde göstereyim abi. Volvo aldım arkadaşlar. Şöyle Volvo'nun içi de şu şekilde. Üstünde camlı mamlı bayağı güzel. Şöyle dıştan da göstereyim abi. Güzel bir aracımız var arkadaşlar. Ee, kendi işimizi yapmaya başladık. Şöyle hemen <clears throat> ileri doğru bir gideyim arkadaşlar. Navigasyonu da açtım. Serbest çalışıyoruz artık. Ee, yükü alacağım yere doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca basıp gidelim. Ee, yükümüzü alalım abi. Oradan hızlıca devam edeceğiz arkadaşlar. Yükü aldıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yükü alacağımız yere doğru geldim abi. Hemen şuradan yükümüzü de alalım. Ee, dorseniz hazır diyor. Şöyle hemen arabanın dışına doğru alalım abi. Gidelim dorsemizi alalım. <clears throat> Şuradan şöyle bir hemen döneyim abi. Dur lan, nereye gidiyorsun? Ha? Yanaş abi şöyle. Şöyle yanaşırsak abi tamam. Geri gel gel. Yanaş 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 yanaş. Oo. Hemen şuradan dorseyi bağlayalım abi. Ee, sanırsam yonca tarzı bir şey götürüyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bir arabanın içine geçelim. Pardon, özür diliyorum. Ee, yükü evet, yükü nereden götüreceğimize bakacaktım. Şimdi hatırladım. Buradan yükü arkadaşlar, ee, ne oluyor lan? Abi çevre yoluna girmesek mi acaba ya? Niye böyle oldu bilmiyorum ama neyse abi. Evet, e, yolumuzu belirledik. Hemen yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Sol taraftan yükümüzü e, götüreceğiz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. E, izliyorsunuz ama arkadaşlar videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Şöyle hemen bir yolumuza devam edelim abi. Navigasyonu göremiyorum. Evet. Ha şöyle. Navigasyonu da görelim abi. Sağ sinyalimizi verelim. Ee, bu arada arkadaşlar bu e, tırımızı da almış olduk bu sayede. Ee, bankadan kredi çektim. O yüzden kredi ödemelerimiz falan var abi. Ee, şöyle düşünüyorum. Nedir onun adı ya?
Abi biraz daha kredi çekip şu an yüz bin lira bir kredi çektim arkadaşlar. Biraz daha kredi çekip kendime şoför falan, e, alıp tır alıp biraz daha kendimize daha iyi bir tır alıp bunları şoförlere vereceğim arkadaşlar. Modifiye falan da yapacağız. Bayağı zevkli olacak bence. Bunun arada Volvo'lara modifiye çok yakışır bence abi. Volvo'lar zaten çok hoşuma gidiyor. Normal hayatta da severim Volvo'ları. Ee, bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar videolarımız. Bir de, e, şöyle bir şey var. Şoförümüzün yorgunluğu falan gelmeye başladı arkadaşlar. Uyuma gereği falan duyuyoruz. O yüzden biraz, e, mola vermemiz gerekiyor ama işte biliyorsunuz arkadaşlar kredi borçları falan filan var. O yüzden, e, bol bol çalışmamız gerekiyor. Yani olayın özü bu. Polise de yakalanmasak inşallah ceza yemeyiz diye düşünüyorum abi. Ya bugün, e, video çekmiştim arkadaşlar. Aslında sabahtan videoyu atacaktım dört beş civarı falan. E, video elli altı oldu arkadaşlar. Video elli altı oldu. Niye elli altı oldu? Şöyle, e, video YouTube işleneme, işleyemedi abi, anlamadığım şekilde. Ya videoda sıkıntı vardı ya YouTube'da sıkıntı vardı. İkisinden birinde sıkıntı vardı arkadaşlar. O yüzden, e, videoyu atamadım. Tekrar baştan çekmek zorunda kaldım. E, Volvo'ya aldığımız yerleri falan göstermiştim. İşte banka işlerini falan, ne bileyim, böyle arabanın içini dışını göstermiştim. Ama, e, nasip değilmiş demek ki arkadaşlar. Ama, e, diğer tırları göstereceğim. Yani diğer tırları aldığımız zaman göstereceğim. beş yüz bin lira bir kredi veriyorlar arkadaşlar. Şirketi büyütmeye devam abi. Şirketi olanca hızıyla devam ettireceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten izliyorsunuz ama, e, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. O güzel beğenileri attığınız için sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle hemen, e, ileriden abi sola mı? Aynen sola doğru döneceğiz. Bu arada az daha çarpıyordum, çaktırmayın. <laughs> Güzel gidiyoruz abi şu an. Şu an on numarayız ya. Şuradan bir hemen sola doğru dönelim. Hızımızı azaltalım abi. Abi dur abi. Durur musun lütfen? Park aç. Az daha vuruyorduk ya. Ha? Abi bunun fren algılaması biraz daha geç. Ama çözeceğim arkadaşlar. Volvo güzel ya, benim hoşuma gitti yani. Bayağı hoşuma giden bir araç arkadaşlar. <clears throat> Tır daha doğrusu, araç demeyeyim de.
Yükümüzü de, e, götürüyoruz şöyle. Gündüz oluyor bu arada. Üf, manzaraya bak be. Güneşe karşı abi. Süper ya. Bu arada Türkiye'nin yollarına da benziyor yani. Bayağı hoş bir görüntüsü var abi. Tabelalar, mabelalar. Yolu Türkiye'nin yollarına benzemese de. <laughs> Çünkü bizim bu kadar iyi yollarımız yok maalesef ki arkadaşlar. Keşke, e, bu kadar güzel yollarımız olabilse ama maalesef, e, yolumuz yok bu kadar güzel. Yapacak bir şey yok abi. Biz de bununla idare edeceğiz. Audi mi lan o? Audi'ye de benziyor ha. Bu arada şom ağzımı da açmak istemiyorum ama ceza hiç yemedik arkadaşlar. Bilmiyorum farkında mısınız? Şu an gerçi şeyin altındayız ama kilometrenin. Yani şu ana kadar ceza yemeden gidiyoruz. İnanamıyorum abi. Vallahi hayret. <laughs> Yani olayın özü bu arkadaşlar. Biraz, e, sıkıntı yaşadık ama en kısa zamanda bu sıkıntıları da çözeceğiz. E, bir de kendime en kısa zamanda direksiyon seti almayı düşünüyorum ki şu sizi, e, klavyenin takır tukur takır tukur sesinden kurtarmak için. Abi çünkü mekanik klavye olduğu için çok fazla, e, şey yapıyor. Takır tukur ediyor. Sizi rahatsız ettiğinin farkındayım. Şimdiden kusurumuza <laughs> bakmayın arkadaşlar. Bayağı güzel gidiyoruz bu arada. Oo, doksan beş kilometreyle gidiyoruz abi. Vallahi iyi ceza yemiyoruz ha. Yani arkadaşlar olaylar bu şekilde gelişti. Yani olayın özü bu. Mini Cooper gidiyor. Herhalde Mini Cooper'dır. Karşıdan da tır mı geçiyor? Selamun aleyküm Bilal emmi. Sen de hoş geldin. <laughs> Arada da böyle selamımızı tırcılara verelim abi. Yolumuza devam edelim hızlı bir şekilde. Hemen bu tırı teslim edeyim abi. Ne yaptın hemşerim? Ne götürüyorsun? Sen de bendensin herhalde. Burada yüz yirmi aslında ama o yüz yedi kilometreye çıktık abi. Tır var ya fena ya. Gerçekten süper abi tır ya. Çok hoşuma gitti. Yatağımız falan da var arkada. Molalarda falan hemen şey yapıyoruz arkadaşlar. Molamızı veriyoruz. Yolumuza bakıyoruz. <laughs> Evet abi, olaylar bundan ibaret. Ee, videoların, serilerin devamı gelecek arkadaşlar. Bu arada farklı, e, oyunların videosunu da çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Şu ara fırsat bulamıyorum ama en kısa zamanda, e, Mounted Blade Warband var abi. Onlar falan da çekmeyi düşünüyorum yani, bilmiyorum. Şu an daha karar vermedim ama muhtemelen çekeceğim. O da bayağı güzel abi. İmparatorluğumuzu falan kuracağız. Burada da şirketlerimizi büyütüyoruz. Yolumuzdayız. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? <laughs> Yolumuzdayız yani. O yüzden, eee, beğenilerinizi esirgemeyin. Buradan nasıl beğeniye bağladım bilmiyorum ama <laughs> beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Abi şu an, e, bayağı iyi gidiyoruz. Berlin'e doğru yol aldık. Berlin'e doğru gidiyoruz. Berlin'e gidiyorduk herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ne diyor? Hamburg diyor. Çevre yolundan gidiyoruz bu arada. Diğer yol, e, şehir içinden falan da herhalde. Bu biraz daha çevre yolu abi. Çevre yolundan bizi, e, şeye doğru çevirecek muhtemelen. Bu arada selamünaleyküm. Selam olayını biraz biraz çözdüm arkadaşlar. Ayağımı gazdan çekiyorum, selam veriyorum, yoluma devam ediyorum. <laughs> Çünkü ben her selam verdiğimde bir sıkıntı yaşıyorum. Navigasyonda yanlış mı gördüm? Bizi terse mi döndürecek? Nasıl bir navigasyon lan bu? Kafayı yedi navigasyon ha. Çift yön gösteriyor. Abi inşallah yolu uzatmamışızdır ya. Vallahi gidiyoruz bir alamete doğru ya. Hadi hayırlısı. Bu arada arkadaşlar bir tırımıza bir hayırlı olsunuzu yorumlarda alırım yani. Bir hayırlı olsun dersiniz herhalde. Tırımız on numara. Artık kendi tırlarımıza çalışıyoruz arkadaşlar. Öyle yok. Başkasının tırıymış, başkasının işiymiş. Biz kendi işimizin patronuyuz abi. Başka iş yok. Şöyle hemen sağa doğru yanaşayım. Lan şeyler var burada ha. Polisler var. Yine kazan var. Çevirme mi yapıyorlar? Selamün aleyküm hacı. <laughs> Çevirme yapıyorlar. Bizi çevirmediler abi. Şöyle hemen dönelim. Şuraya biraz yavaş gireyim abi. Bura biraz sıkıntı olabilir. Abi buradan bize U dönüşü verecek ya galiba. Emin olmamakla birlikte öyle düşünüyorum abi. Şöyle de dönelim. Güzel bir dönüş yaptık. Ya muhtemelen ters yöne çevirecek ya. Bu yolu uzattık biz galiba arkadaşlar. Biraz ama olsun. Olsun abi. Beğenilerinizi atarsanız hiç problem değil. Şöyle hemen sağa doğru bir dönelim abi. Yolumuzu çevirelim. Evet. Güzel. Bizi de farklı bir yol görmüş olduk abi. Hep oyunun verdiği yol nereye kadar ya? <laughs> Yalnız güzel kapatıyorum ha yanlışımı. Çaktırmayın. Şöyle dağları tepeleri açtık gidiyoruz arkadaşlar. Çekiş düştü ya. Arkadaki yük var, bir de bayır çıkıyoruz. Ama arabamız maşallah var ya, süper ya. Süper ya. Şöyle hemen şeridimizi bulalım abi. Yolumuza devam edelim. Bir bu kadar daha geri gideceğiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Oğlum o nasıl bir gidiş lan? Adam var ya. Bak bak bak, hiç bana mısın demiyor yemin ediyorum. Geçen var ya, geçen miydi ya? Sabahtı galiba. Video çekiyorum abi, dediğim gibi sabah iptal olan video. Yolu kaçırdım. Navigasyona bakmıyordum. Abi yardırmışım gidiyorum. Yol o kadar uzadı ki yani o kadar uzadı ki abi yol. En sonunda şey yaptım ya. İleriden tekrar U dönüşü çektim tırla. Ora güzeldi ama video silindi abi. Videoyu sildim yükledi diye. Var ya, böyle bir şey olamaz ya. Bayağı bir uğraşmıştım abi. Gerçekten üzülüyorum ama neyse. Yani öyle bir mevzu geçti başımızdan. O yüzden navigasyondan gözümü hiç ayırmıyorum abi. Şöyle sağ sinyalimizi de verelim. Orada bir öyle bir durum yaşamıştık arkadaşlar. Ee, yolu kaçırmıştım. İleriden dönmek zorunda kalmıştım. Bunu da size belirtmek istedim. Gülenleri şimdiden şey yapabiliyorum yani. Olur öyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok ya. Dalgınlığımıza geliyor biliyor musunuz? Arada bir dalgınlık yaşıyoruz yani. Bu arada böyle bir giriş yok abi. Yola öyle bir girdim ki. Sinyallerimi de veriyorum abi. Artık hiç affetmiyorum. Sinyalimizi verelim. Yolumuza bakalım arkadaşlar. Yolu biraz uzattık galiba ama neyse ya. Bu arada bayağı bir benzin gitmiş abi. Benzin niye mavi gösteriyor bilmiyorum ama depoda patlak falan mı var acaba? Burada dinlenme tesisi varmış. Şu an zaten şoför yorgun hissetmiyor galiba. Lan ben farları kapattım mı? Farları kapatmamış. Farı da kapatayım. Ee, aküden yedik ya. <laughs> Tırın durduğu yere bak abi. Yorulmuş o da yatıyor herhalde. Yolu bayağı uzattık abi. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Bunu da kaç defa söyledim. Yeter artık, anladık yolu uzattım diyenleri duyar gibiyim. Tamam abi, söylemiyorum artık. Şöyle e, gidiyoruz. Güzel bir manzarayla. Şuna bak abi ya. Yola bak. Şuna da selamımızı verelim. Selamun aleyküm. Nasılsın emmi? <laughs> Bu Bilal emmi değil mi? Bilal emmi ne yapıyorsun lan? Lan oğlum. Adama selam vereceğiz diye aracın üstüne çıkacaktık ya. Bu arada bizim gideceğimiz yere daha çok mu acaba? Ya da yanlış mı gidiyoruz, ona da emin değilim. Bir kontrol edeceğim abi ya. Hamburg'da değil miydi teslim edeceğimiz yer? Aynen. Daha var abi. Daha çok yolumuz var. Yolu uzatmışız arkadaşlar. Sen niye navigasyona şey yapıyorsun ki? Farklı farklı yollara girdik ya.
Navigasyonun verdiği yola girmezsen böyle gidersin işte. Götün götün. Neyse, yapacak bir şey yok. Ya manzara güzel ama ya. Bence manzara yani başarılı arkadaşlar. Manzaranın tadını çıkarın. Tırla birlikte manzara şöyle bak, ağaçlar. Böyle bulamazsınız. Her yer taş, beton arkadaşlar. Şöyle biraz bakın görün yani orman yolları. Burada aynı Bursa'nın yoluna benziyor ya. Bursa'ya gittim ben. Orada full ağaç abi. Full ağaç ya. Giderken yani o kadar çok ağaca, oksijene doydum ki. Bir de aşırı basınç yapıyor abi. Şey değişiyor ya. Kot mu diyorlar ona? Ne diyorlar ona bilmiyorum da. Yükselti değişiyor ya. Ee, o yüzden bayağı kulak basıncı yapıyor abi. Bu durumu yaşayanlar bir beğensin lütfen. <laughs> Şöyle hemen abi basalım gidelim ya. Bu araba bayağı iyi gidiyor abi. Aslında benim hoşuma gitti araba ya. on iki vites arkadaşlar. Şöyle torpidomuz falan var önümüzde. Arkada yatağımız var. Yolumuzdayız. Daha ne isteyelim abi? Daha ne olsun yani. Bu arada var ya, yol bayağı uzunmuş. Şuradan sağ sinyalimizi verelim abi. Sağa gireceğiz. Berlin'e yaklaştık herhalde. Sinyalimizi eksik etmeyelim. Şuraya biraz yavaş gireyim de abi sakata gelmeyelim. Şöyle hop, tamam. Abi bu yolları da bu arada ilk defa görüyorum yani. Bayağıdır hep beni aynı yollardan götürüyordu abi. Konuşamadım, götürüyordu abi. İlk defa bu yollara denk geliyorum yani. Bayağı da hızlı gidiyoruz zaten. Burada trafik polisi de yok galiba ha. Bayağı hızlı gidiyorum ha. O ne lan? Aa, üstten tren gitti lan. Ben de diyorum o ses ne? Abi üstümüzden tren gidiyormuş ya. Bayağı güzel yapmışlar ama beğendim. Abi şöyle hemen sağ sinyalimizi de verelim. Yolumuza devam edelim. Trafik polisi mi lan? Polis yok dedik, polis çıktı ha. Ne şomazlı adamım ya. Bu arada şomazlılığım çok kötü oluyor benim arkadaşlar. Şöyle tık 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 hafif viraja hop tamam. Sola da sinyalimizi verdik abi. Yavaşla. Yavaşla lan, bir an korktum ha vuracağız diye. Oo, önünde arkasında vagon var. O da tır taşıyor lan. <laughs> Tır ne lan, şey taşıyor. Neydi lan onların adı? Bu dışarıda yaşıyorlar ya. Neyse getiremedim abi. Adını getiremedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Ee, şöyle de sağ tarafın manzarasını çıkarsak mı acaba şöyle? Manzarasını çıkarsak mı ne lan? <laughs> Neydi lan o manzaranın keyfisini, keyfisini, keyfisi, manzara keyfisi, keyfisini çıkaralım arkadaşlar. <clears throat> Ben bu ara var ya özürlü gibi konuşmaya başladım ya valla. Bu arada şehrin içine doğru girdik herhalde abi. Berlin'e yaklaştık artık. Berlin de güzelmiş ha. Vay yavrum vay. Şöyle sağ sinyalimizi verelim. Lambaya yakalanacağım şimdi, hissediyorum. Şöyle dönersek abi bu iş tamamdır. Güzel güzel bir dönüş yaptık. Berlin Hamburg'a doğru yaklaştık arkadaşlar. Ee, tırımızı boşaltmak üzereyiz. İnşallah boşaltabilirsek. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Tırı boşaltmayı daha tam beceremiyorum arkadaşlar. Şöyle sağa yanaşayım abi. Sağa döneceğiz. Hadi lan, yeşil yandı. İlerleyin oğlum. Selektör yaparım ha. Selektör. Aha. Oo, var ya sıfır girdim ha. Vallahi sıfır girdim. Güzel abi. Şurada da Iveco varmış. Belki bir sonraki tırı Iveco mu alsam lan acaba? Neyse o zaman karar veririz arkadaşlar. Şöyle park yerine doğru da yanaştım abi. Tırların mekanına doğru geldim. Şöyle sinyalimizi de verelim abi. Hop. Şuradan abi nereye teslim etmemi istersiniz diyelim. Şöyle hemen bir yerine teslim edelim arkadaşlar. Bu arada geri geri park edeceğiz galiba. Geri geriyi de hiç sevmiyorum ya. Abi şöyle yaparsak yanaştırırız herhalde. Yo, böyle değil. Şöyle gideceğiz. Ters çevir abi. Gel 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 gel. Düz gel düz gel düz gel. Biraz şöyle çevirelim abi. Gel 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 gel. Yok lan, böyle miydi? Ha, böyle kıracağız herhalde, aynen. Aa, bizim adamı getirdik, uykusu geldi ya. <laughs> Tam biz geldik adamın uykusu geldi. Neyse, dinlendiririz onu da arkadaşlar, sıkıntı yok. Şoför bizim veli nimetimiz. Şöyle düz girersek abi. Yalnız son anda bokunu çıkardık biraz, onun farkındayım arkadaşlar. Düzelteceğim, dur.
Şöyle biraz bokunu çıkarmış olabiliriz. Lan. Oğlum biraz sola gitsene. Nereye gidiyorsun? Tır yanlış yollara girdi arkadaşlar. Dön lan, dön lan. Abi şimdi şöyle düz şey yapar da şey yaparsak sorun çözülür bence. Lan oğlum geri gel. Ha. Sağa doğru değil abi, sola doğru kıracağız şöyle. Şöyle tam kırarsak. Abi tamam anladık, yoruldun. Esneyip durma. <clears throat> Lan konuşamadım, boğuluyordum az daha. Abi tırı böyle çevirirsek, şöyle yaparsak bence olur arkadaşlar. Dorseyi bu sefer boşaltırız. Hadi lan. Ben daha ne yapayım abi? Nereye tır koyayım anlamadım ki ya. Vallahi tam krizlik ya. Dur abi şuraya. Şöyle gelsek. Ulan ben bu şeyi çözemedim ya vallahi. Ha şimdi düz gidiyoruz herhalde. Şöyle düzeltirsek abi. Ha. Düzle lan. Şöyle hafif sağ yap. Dur lan yanlış oldu. Hafif sol yap. Ha. Gel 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 gel. Düzle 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 düzle. Abi daha ne olsun istiyorum ben anlamadım ki yani. Şöyle biraz daha gelirsem olur mu acaba? Hop. Ha oldu lan. Ha. Boşalt abi. Evet arkadaşlar, güzel bir seri daha oldu. Mükemmel bir video oldu bence. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.